Planını konuşacağız. Aslında Fransa'nın yalnızlığını konuşacağız bu süreçte. İşte Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Oktay Tanrısever konuğumuz. Sayın Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi haberimizde izledik. Ee, aslında elbette Libya'daki sahadaki gelişmeler çok önemli ama bu özellikle son birkaç ayda Fransa'nın e, tezlerinin çürümesi ve yalnızlığı ortaya çıkıverdi ki dün T R T Haber yayınında e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bunu açıkladı, dile getirdi. Şöyle ki e, NATO'ya başvurdu Fransa. Asılsız iddiaları vardı biliyorsunuz Türkiye ile ilgili. Ancak NATO'dan şöyle bir cevap aldı. E, argümanlarınızın e, tam bir karşılığı yok. Aslında diplomatik olarak siz doğru söylemiyorsunuz e, demek istedi NATO. Bu süreçte nasıl yalnız kaldı Fransa?
Şimdi <clears throat> Fransa'nın Libya'daki genel politikası ve aslında daha önemlisi, biz genelde olaylara bakıyoruz, büyük resme az bakıyoruz. Hani genel olarak dünyada olan bir şey, çünkü günü takip ediyoruz ama aslında bu Fransa gibi ülkelerin genel eğilimine bakmak lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan gelen dış politika yönelimindeki temel kısıtlılıkları nelerdir ve onu kapatmak için neler yapıyor? Biraz bugün onun patladığını, o balonun patladığını görüyoruz. Fransa İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana aslında öyle düşündüğü kadar güçlü bir devlet değildi. E, ama onu biraz işte Avrupa Birliği mekanizmaları yoluyla, başka mekanizmalarıyla takviye edip olduğundan daha büyük bir kontrol sağlayıp özellikle eski sömürgelerinde Fran- Fransa'nın Afrika'da, Kuzey Afrika'da ve Orta Afrika'da özellikle sahil bölgesindeki gücünü koruyup bu şekilde de küresel aktör olmak düşüncesi var. Ama tabii ki bunu zayıfladığı yerler var. Mesela ekonomi, Fransa'nın e, jeopolitik gücü, bunlar zayıflamış. E, tabii dünyada küresel güç olabilmek için bir sürü güç ayağında bir arada güçlü olmanız gerekiyor. E, uzun süre biliyorsunuz NATO'nun askeri kanadının dışında kaldılar. Sonra e, ekonomik gücü Almanya'yla, e, askeri gücünü önce İngiltere ile sonra NATO'ya girerek Amerika Birleşik Devletleri ile daha yakın ilişkiler kurup bu şekilde tamamlayarak küresel aktör olmak e, istedi. Yani başkalarının gücüyle küresel aktör olmak. Bu tabii ki sağlıklı bir strateji değil. Yani gerçekçi bir strateji değil. Ama buna inandılar. Nereye de bu patladı dersek diğer aktörler, yani gücünü dayandığı aktörlerin e, politikalarının sınırlarına dayandığını. Mesela Almanya, ekonomik güç olarak Almanya'ya bağlı Fransa, daha bağımlı daha doğrusu. E şimdi İngiltere çıktı Brexit'le birlikte. Amerika Birleşik Devletleri doğru e, Fransa'nın yakınlaşmasını istiyor filan ama Afrika politikasına baktığımızda farklılaşıyor.
Şimdi gerçeklerle karşı karşıya gelince tabii bir de Fransa Libya özeline baktığımızda bazı yanlış işler yaptı. Yanlış ittifaklar kurdu. Avrupa değerleriyle anlaşılamayacak, orada anlatılamayacak işlerin içine girdi. Sonra bütün bunları Avrupa'ya ihale etmek istedi. Yani Avrupa gözü kapalı Fransa'nın politikasını takip edeceğini varsaydı. Oysa gerek Almanya, gerek İngiltere, gerek Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki küçük ülkeler de hepsinin kendi özel politikaları var. Bir yere kadar Fransa ile birlikte ama çoğu yerde değil. O zaman baktığımızda Fransa e, biraz gerçekçi olmayan politikası gerçeklerle test edildiğinde yürümediğini gördü ve çok ilginci Fransız kamuoyu tarafından eleştirildi. Fransız e, değişik çevreler Türkiye'nin pozisyonunun daha doğru olduğunu, Macron ve ekibinin büyük hatalar yaptığını söyledi. Bu güzel bir gelişmedir. Yani gerçekleri Fransa halkının da görmüş olması çok önemlidir. Tabii sürdürülmez politikaların e, bir sınırı oluyor. Fransa da bunu gördü diye ben düşünüyorum. Hani Libya özelindeki gelişmeler farklı gelişebilir. Hani o belki konumuz evet. değil ama e, Fransa özelinde bakmak lazım. Bu Türkiye için önemli. E, çünkü Avrupa'nın önemli bir aktörü. Her ne kadar bu sınırlılıklarını söylesek de Avrupa'da önemli bir aktör. Böyle bir e, gerçek dışı politikayla Türkiye ile de karşı karşıya gelmesi de arzu ettiğimiz bir olay değil. Ama Fransa'nın bunu görüp yanlışından dönmesi, sınırlarını görerek ilerlemesi yerinde olur. Ben e, tabii ki bu özellikle esas kırılmanın e, gerek İngiltere'nin ama daha önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Afrika politikasında Fransa ile farklılaşmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri Fransa'nın Rusya'yı da yanına alarak e, Afrika açılımını e, farklı bir şekilde sokması gerek İngiltere gerek Amerika tarafında bir e, rahatsızlığa yol açtı, ciddi bir rahatsızlığa ve Avrupa içindeki, NATO içindeki bazı ülkeler de bu e, görüşü daha e, kendileri için uygun gördüler. Biraz hani Fransa'nın e, bu yenilgisi diyelim, e, e, jeopolitik olarak e, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile e, yaşadığı e, karşılıklık ve izlediği politikanın oralarda da kabul görmemesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Sistemik anlamda.
Yani aslında burada çok önemli bir paradoks var. Ee, Libya'da Rusya ile birlikte hareket etmeyi planlayan Fransa, Dönüp baktığında işte NATO politikalarıyla doğrudan aslında çelişmiş oldu.
Evet.
Yani şimdiye kadar konuştuğumuzun özeti şu olabilir mi hocam? Çok basit bir tabirle. Yani arkasına güvendi, er meydanına çıktı ama döndü baktı ki arkasında kimse yok ve böylece e, gücünü yitirmiş oldu, yalnız kaldı. Bir de bir plan vardı. Bu plan doğrultusunda yaptı bunu. E, Türkiye göğsünü gere gere e, işte Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümet, e, Serraç hükümetine destek veriyor. Bunu her platformda dile getiriyor. Çok önemli bir argüman ama Fransa doğrudan Hafter'e destek verdi. Bununla ilgili de ciddi e, destek kayıpları var. Bu biraz da bu planı konuşalım. Nasıl bir plandı, nasıl çöktü?
Tabii. Şimdi Fransa'nın planı, Hafter üzerinden gelişen plan, işte Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin dolaylı olarak Rusya'nın bu Wagner grubunu orada askeri olarak güçlendirmesi. Aslında bu plan şey, zayıflıktan gelen bir plan. Şimdi Fransa gerçekten güçlü aktör planı yapsaydı orada kendisi olurdu. Ama olamayacağı bir durum. Çünkü e, Halife Hafter meşruiyeti olmayan bir aktör ve bir sürü insanlık suçu işlemiş.
Evet.
Bunlar da tabii kademe kademe çıkan şeyler. E, işte toplu ölümler e, imza attığı anlaşılıyor. E, ve buradaki e, bu siyasi anlamda, insan hakları anlamında itibarı olmayan bir aktörle işbirliği. Bir kere en zayıf tarafı bu. Zayıf aktörle yapılan ittifak en sonunda arkasındakini de zayıflatıyor. Ama diğer taraftan <clears throat> Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya, Mısır gibi hiç birbirine benzemez aktörler ve hani gerçekten bir arada durmalarının belli koşullara bağlı olduğu durumda bu da faktörü zayıflatıyor. Yani ideolojik bir birlik yok, bir vizyon birlikteliği yok. Ee, işte para Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek, asker Rusya'dan gelecek, bölgesel güç Mısır olacak filan gibi varsayımlara dayalı bir politika. Kendisi Fransa'da çok arkada oturacak, elini taşın altına sokmadan iş yapacak. Yani çok akıllıca tırnak içinde bir politika diye ortaya çıkıyor. Ama böyle tırnak içinde akıllıca politikalar gerçeklere uymuyor. Gerçek dünyada eğer gücünüz, güç nereden geliyor? Arkanıza baktığınızda kendi gücünüzün olması lazım. Ve kendiniz gerçekten orada mısınız? Fransız halkı orada mı? Fransa halkı bu politikayı destekliyor mu? Değil mi? Desteklemiyor. Çünkü o bilgisi bile yok. Yani orada Hafter'in neler yaptığını bir Avrupa kamuoyunun, Fransız kamuoyunun farkında değil. Yani o bile bile diyebilirler mi? Hani böyle bir şey normaldir diye. Diyemezler. Çünkü bu kadar yanlışları sürdürmeleri de mümkün değil. Ama tabii Birleşik, Birleşik Arap Emirlikleri farklı bir aktör. Yani çok kırılgan bir yapısı var. Başka ülkelere daha e, bağlantıları var.
Ki orada da e, Fransa'nın e, Güveni boşa çıktı tırnak içinde.
Tabii ki.
Hocam e, vaktimiz daraldı ama küçücük bir soru lütfen. E, Doğu Akdeniz'de de yalnız kaldı Fransa. Sahildaş bir ülke değil.
Tabii.
Hemen kısaca Doğu Akdeniz hamlelerinde nasıl yalnız kaldı bunu da konuşalım.
Tabii yani bence Fransa'nın temel yalnızlığı kapasitesinin üzerinde vizyon geliştirmesi, e, yürütemediği politikalar. Ama bu Doğu Akdeniz politikası özünde bu enerji ve oradaki münhasır ekonomik bölgelerin belirlenmesiyle ilgili bir konu. Fransa tabii oranın çok uzağında. Kıbrıs politikası konusunda da gerek İngiltere gerek Amerika Birleşik Devletleri Fransa gibi bir aktörün orada çok rolü oynamasını istemediler. E, ve haliyle sahada da bir karşılığı olmadığı için Fransa'nın biraz uzaktan ve zayıflıktan bir politika iletiyor. Burada üretmeye çalıştı, olmadı. Olamaz. Hani gerçekçi, Fransa'nın temel zayıflığı gerçekçi olmayan dış politikası diyebilirim.
Evet. Bir cümleyle bu şekilde özetleyebiliriz. Gerçekçi olmayan dış politikasıyla Fransa yalnız kaldı. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Oktay Tanrısever. Hocam sağ olunuz katkınız için.
Çok teşekkürler.